Son zamanların en çok konuşulan yapımlarından biri olan Sıcak Kafa dizisi, dijital yayın platformlarından biri olan Netflix'ten yayına girdi. iki Aralık iki bin yirmi iki tarihi itibariyle seyirci karşısına çıkmaya başlamış olan Sıcak Kafa dizisi, Netflix'in yerli yapımları arasına adını yazdırdı. Özgün adı ile Hot Skull olarak Netflix'te yayıma giren Sıcak Kafa dizisinin yapımını Tims ve B Productions üstlendi. Yönetmenliğini Mert Baykal ve Umur Turagay ikilisinin yaptığı Sıcak Kafa dizisinin çok tartışılan senaryosunu ise Mert Baykal, Müjgan Ferhan Şensoy, Zafer Külünk ve Gökhan Şeker gibi iddialı isimler kaleme aldı. Öte yandan Sıcak Kafa dizisi, konusu ile herkesi etkiledi. Yazar Afşin Kum'a ait olan Sıcak Kafa isimli romandan aynı isimle Netflix'e uyarlanan Sıcak Kafa dizisi, ilk sezonunu sekiz bölüm olarak yayına çıkardı. İlk birkaç günden en çok izlenenler listesine giren Sıcak Kafa dizisi, distopik ve macera türündeki konusu ile çok beğenildi. Bir bulaşıcı hastalığın dünyayı etkisi altına alması üzerine yaşanan gelişmeleri ve bu hastalığa direnç gösteren bir adamın herkesçe aranmasını konu alan Sıcak Kafa dizisi, sadece farklı konusu ile değil, usta isimleri bir araya getiren oyuncu kadrosu ile de çok beğenildi.